Biz hiç kimseden millete yol ver yol, ya, e, yol yapmak için, su vermek için, elektrik altyapısı yapmak için belediye istemiyoruz. Biz ne istiyoruz Bağımsız Türkiye Partisi olarak? Ne kadar kandırıldıklarını, ne kadar soyulduklarını, ne kadar yolsuzluğa uğratıldıklarını görmek istiyorlarsa Bağımsız Türkiye Partisi'ni desteklesinler. Hırsızlık, yolsuzluk bitsin istiyorlarsa Bağımsız Türkiye Partisi'ni desteklesinler. X belediyesine bakıyorsun, elli bin tane çalışanı var. Lan elli bin adamla sen ne yapıyorsun? elli bin çalışanı var X belediyesi. Ne yapacaksın elli bin tane adamı? Küçücük bir e, ilçe belediyesinde beş yüz tane personel istihdam ediliyor. Hiçbiri sabah dokuzdan akşam beşe kadar gidip orada çalışmıyor. Millete belediyeleri rant kapısına çevirdiler. Belediyeleri menfaat kapısına çevirdiler. Biz parti olarak diyoruz ki belediyenin rant kapısı olmaktan çıkarıldığı bir Türkiye istiyorsan bize oy verebilirsin. Bakın, biz Türkiye'de konsept bir belediyecilik anlatacağız. Bütün adaylarımızın sahiplendiği bir yerel yönetim bakışımız olacak. Yoksa biz gittiğimiz bir yere yol yapmak, yolu herkes yapar. Belediye başkan adayı gider, yerelde halka hizmet eder ya. Ben dünyanın yarısından fazlasını gezdim. Bir tane belediye başkanının ne resmini gördüm, ne ismini okudum. Biz de nereye gitsen adamın ismi yazıyor. Bunlar belediye başkanlığı yapmak istemiyor ki. Bunlar belediyeye hizmet etmek de istemiyor. Bunlar sizi sömürmek istiyor. Toplumu sömürmek istiyor. Oradan menfaat, rant üretmek istiyor. Ben buradaki rant kapısından ne elde ederim? Partime ne sağlarım? Ve Türkiye'de iki tane belediye başkan adayı var. Bütün her yerde. Hikayeye bakar mısın? Genel seçimde kurdukları tezgahı yine kurmanın peşindeler. Ya ona vereceksin ya ona. Ya AK Parti'nin adayına ya C H P'nin adayına. Diyeceğiz ki topluma, siz bunların kurduğu tezgaha tekme atmak istiyorsanız bu partilerin hiçbirine oy vermeyeceksiniz. Bakın, Bağımsız Türkiye Partisi, tekrar ediyorum, nezaketle bir başkaldırıdır. Biz yerel seçime girmiyoruz. Biz bu sisteme baş kaldırdığımızı gösterdiğimiz seçime giriyoruz.